Merhabalar herkese. Ben Tezcan Çiçek. Kendimi tanıtmak istedim sizlere. Kişisel gelişim alanında birçok eğitim aldım. Biyoenerji, Reiki, Kundali Reiki ve bunlara bağlı olan birçok bağlı olan enerji sistemleri. Sarkaç eğitimi, NLP, EFT, yani birçok eğitim aldım. Çalışmalarımın içinde hepsinden biraz biraz katıp kendi sistemimi oluşturdum. Amacım hem kendime hem de başkalarına faydalı olabilmek. Kolektiften akan çok negatif enerjiler var. Yani herkes o kadar negatif enerji dolu ki, yani birisi bir şey söylese de çatsam durumunda ya da kavga etsem durumunda. Bu enerjilerin farkında varabilmeniz için, bu enerjilerden kurtulabilmeniz için çalışmalar yapıyorum. Ücretli ve ücretsiz. Her hafta hemen hemen WhatsApp grubumda ücretsiz yaptığım çalışmalarım var. Çakra temizlemesinden, arınmasından, bolluk bereket enerjileri ve birçok alanda şifa terapi çalışmaları yapmaktayım. Ve bu videoyu da herkese kendimi tanıtmak için yaptım. Daha çok kişiye ulaşmak, daha çok kişiye faydalı olabilmek için. Ve çok hafif bir meditasyonla devam etmek istiyorum. Derin derin nefes alalım. Sessiz sakin bir ortama geçelim. Ve derin derin nefesler alalım. Burnumuzdan alalım. Sakince burnumuzdan verelim. Devam edelim nefeslere. Burnumuzdan çekelim. Bütün bedenimize yayalım. Ve sakince hepsini nefesin boşaltalım. Her nefes alıp verişinizde tüm bedeninizin gevşemesine izin verin. Derin derin alalım. Niyetimizi de yapalım. Tezcan Çiçek'ten bana gelen Yaradan'ın sonsuz şifa enerjilerini sevgiyle alıp kabul ediyorum. Benim ve bütünün hayrına. Bunu ne zaman yaparsanız aynı enerji sizlere akacak. Ya da kim yapıyorsa herkese ayrı ayrı akacak. Tek bir kişiye yapıyormuş gibi hissedin bunu. Derin derin nefesler almaya devam edelim. Derin derin. Sakinleyin. Burnumuzdan alalım. Burnumuzdan verelim. Her nefes alıp verişinizde tüm bedeninizin gevşemesine izin verin. Saç diplerinizden başlayarak ayak parmaklarınızın uçlarına kadar. Sakin sakin alalım. Korkmayın, güvendesiniz. Bedeninizde uyuşma, karıncalaşma, ağlama hissi, gülme hissi, boğazda gıcık öksürük, hafif hafif kalp çarpıntısı hepsi olabilir. Korkmayın. Bunlar enerjinin akışını sağladığı için. Hiçbir şey de olmayabilir, hissetmeyebilirsiniz. Ama yine de şifa akar sizlere. Tüm bedeninizi gevşeltin. Tepe çakranızdan başlayarak üçüncü göz çakranıza, boğaz çakranıza, kalp çakranıza, mide çakranıza, kök çakranıza, Yaradan'ın sonsuz enerjisi akışı devam ediyor. Tüm meridyenlerinize, tüm enerji noktalarınıza, tüm bedenlerinize akmasına izin verin. Yavaş yavaş enerji akıyor. Tüm bedeninizin gevşediğinden emin olun. Ense kökünüzden omurganıza, bacaklarınıza, ayak bileklerinize
İkinci el alışveriş kategorisinde.
sakin sakin nefeslerimize devam edelim. Güzel güzel enerjiyi tüm bedenimize alalım. Bedenimize dolduralım.
Ve ayak altlarımızdan birer delik açıldığını hissedin. Tepe çakranızdan giren Yaradan'dan o tertemiz enerji, tüm bedeninizdeki, bedenlerinizdeki tüm negatif enerjileri ayaklarınızın altından akmasına izin verin. Simsiyah bir enerji oradan akıyor. Onu hissedin, görün. Tüm negatif enerji bedeninizden akıp gidiyor. Derin derin nefeslere devam edelim. Çok güzel akıyor enerji. Rahatlayın. Tüm düşüncelerinizi serbest bırakın. Etraftaki sesleri serbest bırakın. Kendinizi akışa bırakın. Tüm bedeninizin gevşediğini hissedin. Bırakın kendinizi. Tamamen bırakın. Sakinleyin. Simsiyah enerjiyi hissedin, akıyor. Ayaklarınızın altından. Rahat rahat. Serbest bırakın ki tüm negatif enerjileriniz aksın gitsin. Harika bir enerji akışı var şu anda. Niyet edip alan herkese ayrı ayrı akacak bu enerji. Tertemiz arınma enerjisi. Sakin. Sakin sakin akıyor. Çok güzel. Devam edin.
O simsiyah enerji şu anda gri haline dönüştü. Gittikçe akıyor negatif enerji bedeninizden. Tüm bedeniniz, tüm auranız, tüm negatif düşüncelerinizin hepsi akıp gitsin. Serbest bırakın tamamen. Çok güzel. Harikasınız. Yavaş yavaş grilik beyazlaşmaya başlıyor. Arınıyorsunuz. Genel olarak kalp çakrasında kırgınlık, kırıklık, üzüntü var. Onları hissediyorum. Serbest bırakın enerjileri. Size hiçbir faydası yok. Kalbinize sevgiyi, huzuru, mutluluğun da olmasına izin verin. Her şey bu dünyada gelip geçici. Her şey gelip geçiyor. Yapamam, olmaz dediklerinizle sınanırsınız. Serbest bırakın her şeyi. Olanı olduğu gibi kabul edin ve Yaradan'a teslim olun. O her şeyin en güzelini bilendir. Sakin sakin nefeslere devam edelim. Derin derin. Çok güzel. Harikasınız. Tepe çakranızdan tüm enerjiyi topluyorum. Tüm sıkıntıları, tüm negatif düşünceleri, bilinçaltınızdakileri, sizi aşağı çeken tüm negatifleri aşağıya topluyorum. Toplayarak iniyorum aşağıya. Üçüncü göz çakranızdan Boğaz çakranızdan, omuzlarınızdan, gövdenizden, kalp çakranızdan, mide çakranızdan, göbek çakranızdan, kök çakranızdan,
Hipermobilite nedir?
belinizden, bacaklarınızdan, diz kapaklarınızdan, ayak bileklerinizden, ayak parmaklarınızdan ve ayaklarınızın altından çıkıyorum. Ve ayaklarınızın altında o açık şu anda kalsın. Toprak anadan tertemiz bir şifa enerjisi ayaklarınızın altından girmeye başlasın. Kabul edin, izin verin. Tüm bedeninize, hasta olan, ağrıyan yerlerinize, tüm üzüntülerin, negatif enerjilerin çıktığı alanlara, pozitif enerjinin de olmasına izin verin. Tüm bedeninize sakin sakin giriyor. Tüm bedeninize kök çakranızdan yukarı doğru çıkıyor. Göbek çakranıza, mide çakranıza, kalp çakranıza, boğaz çakranıza, üçüncü göz çakranıza, tepe çakranıza, tepe çakranızdan tüm sistemlerinize, tüm bedenlerinize, tüm alanlarınıza yayılmaya başladı. Kabul edin. Tüm bedeniniz o tertemiz enerjiyle doluyor. Dolmasına izin verin. Çok güzel. Serbest bırakamayanlar olacak. Ama kendinizi serbest bırakın. Aferin böyle. Aferin, çok güzel akıyor.
Tüm bedeniniz, tüm bedenleriniz, tüm alanlarınız bu enerjiyle doluyor ve şifalanıyor. Ayaklarınızın altındaki delik kapanıyor ve tertemiz enerji bedenlerinizde, alanlarınızda kalıyor. Şifa olsun. Hazır hissettiğinizde kendinizi, gözlerinizi açabilirsiniz. Sizden ricam, bunu YouTube'da paylaşacağım. YouTube'umu takip edip, beğeni yapıp, yorum yaparsanız bana çok büyük bir katkıda bulunmuş olacaksınız. Birbirimize katkı olursak bu hayat yürür. İyi ki varsınız. İyi ki hepimiz varız. Hayatın güzel yönlerini görmeye çalışın. Boş taraflarını değil, dolu taraflarını görün. İyilikle, sağlıcakla kalın. Sevgiyle kalın.